Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sıçıyorlar rahatlatmak.
Ben Hasan, bugün Angry Neighbor oynayacağız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve geçelim. Ben bunları yaptım. Bir de yorum atmayı unutmayın. Ah. Neyse oynamayayım onunla.
Ay yerim ben seni.
Şimdi bunun evine gideceğiz.
Bir de arkadaşlar videodan geldim.
İki dakika burada.
Bu
Değil.
şey bak altında dik. Allah belanı. Dikkatli de bakın altında boğlar var. Altında bir kilo bok var. Ne oldu gelemiyorsun? Ne oldu gelemiyorsun?
Yes.
Araba çarptı.
Angry Neighbor'dan kalan son şey.
Burnu. İğrenç Angry Neighbor burnu içinde
O anneannenin ver.
Ver vereceğim sana
bir
Bunlar var.
gelecek o.
kilo buz, tuz var. Tuzları da sıçıyor.
<laughs>
Arkadaş.
Muhammed. Muhammed.
Muhammed Eylem.
Gereksiz arıyor anne.
Siz arıyor anne.
Selamlar.
Direkt gereksiz.
Videoya hoş geldiniz. Birazdan göstereceğim şey.
E çünkü gerçekten gerek.
Sadece kızlar göstereceğim şey.
Şunu ben kaldırdım, siz buraya getirdiniz.
Sadece
Ben kaldırdım.
Kızının en salısı mı demişler.
Hı?
Ön salısı mıydı?
O el sal değil anne.
Dıl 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 dıl.
Ön salı değil. Barbie'lik miydi? He.
Şöyle şu kırmızı bloğu almamız lazım. On. Anahtarın nerede olduğunu zaten biliyorum.
Ben aldım anahtarı. Ben anahtarı almak. Sen salak olmak.
Sadece kızlar duyabiliyor. Erkekler duyuyorsa kulakları çok iyi.
Kapaklı.
Tebrik ederim. Şimdi ise on saniyede abone olup videoyu beğen ve bildirimleri aç. Ayrıca yorumlardaki Discord sunucuma hepinizi bekliyorum. Tebrikler tahminat bir sonraki gizli kelimeyi yorumlara yazan herkese abone oluyorum.
Deren bir şeyler yerse sen de götürebilirim. Ama kalabilirsin.
Olsun baksana.
Ayrıca elli bine çok az kaldı.
Biraz dinlensin.
Desteklerinizi bekliyorum.
Hmm.
Öğleden sonra. Bugün biraz dinlensin.
Anne öğle saatlerinde deniz coşuyor coşuyor.
Öğleden sonra baksana gözlerinin içine falan bak.
Yanmış işte iyice.
Yani
Anne girmezdim ya.
Hep en güzel eğlencede gitmiyorum.
O açılmıyor zaten. YouTube'a gir.
Senin kızın küçüklüğüne benzemiyor mu? Tarzı falan.
Benim kızımın burnu köfte.
Hmm. Tarzları yani.
Yo, benim kızım güler yüzlüdür. Som som.
Bu ne yapsın, bu ne yapsın?
Anne ya, şimdi de evde sıkılacağım ama hiç güzel bir tatil değil.
Kutu saldırısı.
Ne oğlum?
Bu aceleciliğin, bu sürekli anne ya, anne ya, anne yağcılığın yüzünden başına gelmeyen kalmıyor. Gene de bana anne yağ çekiyor.
Anne bak.
Seni burada toplum içinde bozmayayım diyorum. Biraz kızımla konuşayım, gitsinler bir baş başa kalalım diyorum. Gene lafımı dinlemiyorsun. Susuyorum, diyorum ki Beren'i arkadaşlarının yanında bozmayayım. Sen yine de ısrarla devam ediyorsun. Ya istediğim buysa oldu. Biber ver lütfen.
Saldırı o kuleye saldırı. Hadi kalacak kral.
Gideceğiz. Gitsinler mi? Gitsinler, çıksınlar, ayarlasınlar. Bu sefer de şezlongu onlar ayarlasın.
Yes, kralı yendim.
Ben gideyim onların yanına.
People were injured in one way or another.
Neredesin?
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour. Some parts of town got as much as six
Ağzına sıçacağım.
Demek kadının yanında bir çemkirdim onu. Kadın dünyanın nutkunu attı.
Hmm. Öyle mi?
Tabii.
Ben çıktıktan sonra mı oldu?
Evet.
Ha.
Ya bir desturlayayım yani, anladın mı?
nearby trees.
Hmm.
Beni her gittiğim yerde rezil ediyor ya. Beni her gittiğim yerde terbiyesi duruyor ya.
Yağmur kapı ne?
Branches.
Diyorlar.
Diyorlar. Dedi. Böyle terbiye mi verilir dedi. İtin gözüne soktu çıkarttı. Niye Beren Hanım mutlu olsun? Dedi.
Video mu çekiyorsun?
De.
Evet.
Haklı.
Ama arkasında da elma yiyor.
Bir de
Evet, son kutuyu tekrar kazandım. Şuraya bir kule yapayım.
Azıcık bir ayar vereyim, bir şey yapayım, bir toparlanalım, bir kafamızı şey yapalım. Geleceğiz, tamam.
Dört.
Gel
Sen böyle mi duracaksın benimle?
Yiyemiyorum yani.
Ben ayarlarım onu.
Dört, dört. Kendime bir, bir duvar oluşturdum.
Bikini niye giymiyorsun? Bikini niye giymiyorsun?
Hmm.
Şey,
All were saved. Four people were injured one way or another.
Hey, neighbor.
orada kırmızı bir şey havlu var ya, ona götürün.
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
Hmm.
Parts of town got as much as six inches. Scores of
Arkasından blok.
Onu elinden al şeyi.
Ben halledeceğim şimdi onu.
Ha, kahvaltı yaptıktan sonra.
Ben halledeceğim.
Sonunda kaldı. Hadi gidelim.
Hadi giyin terliklerinizi.
Anne benim
Nereye?
Daha gitmiyor musun?
şeylerim orada.
Hani mayolarını falan giydirdin mi?
Mount.
Ha, daha mayo giydireceğim. Dur.
Havlularını aldın mı?
Aynen, aynen.
Anne, hadi mayomu giydir.
Çocukların mayosunu giydir, altından havlularını al.
Nerede oğlum? Nereye koştu?
Anne mayo nerede?
Şortlarınız burada olması lazım.
Biz de geleceğiz birazdan, tamam mı Hasan?
Tamam.
Birazdan geleceğiz.
Ben getirdim ya bir sürü şeyi.
Ve arkadaşlar bay bay.